Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok sıkmadan Uras'ın neden yuvaya gitmek istemediğini, neden gitmediğini anlatmak istiyorum. Bizim Eylül ayında okullar açıldığında Uras'ı ben de bir anaokuluna yazdırdım. Ama Uras başlarda her şey yolundaydı. Sabah işte 10 gibi gidiyorduk. 3'e çeyrek kala çıkıyorduk. Problemimiz sabahları kalkmak istememesi ve zaten Uras yemek yemeyen bir çocuk olduğu için sabahları yemek yerken çok zorlanıyorduk. İlk bir hafta 10 gün 15 günümüz güzel geçti. İlk bir hafta 10 gün zaten ben içerideydim alışma sürecinde. Saat 12'ye kadar oradaydık. Tabii ona güzel böyle oyunlar falan arkadaşlar. Çok iyi geldi. Ta ki işte artık anneler gitmeyene kadar. Sonra işte sabahları işte yine anne okula gidecek miyim, yine okula mı gideceğiz gibi her sabah sorularla karşılaşıyordum. Ama güzel gidiyordu tabii ben içeride olduğum için. Ama sonra sonra Uras işte anne ben gitmek istemiyorum, seni çok özlüyorum. Anne gitmesem olmaz mı? Ama ben oyuncaklarımı özlüyorum falan diye her okul çıkışı bu cümlelerle bana geldi. Sonra her sabah kalktığımızda zaten okul çıkışı bunaltmaya başlamıştı beni. Anne ben yarın gitmeyeceğim, işte şey yapmayacağım, okula gitmeyeceğim. Sabahleyin kalktığımızda da tamam anneciğim gitmezsin, bir sabah olsun bakarız falan diyordum. Sabah olduğunda da hani sen bana söz vermiştin gitmeyecektim. Böyle bir karnına kramplar, görseniz sanki çok hasta. Sonra işte ama anneciğim ben seni çok seviyorum, ben senden ayrılmak istemiyorum, oyuncaklarımı çok özlüyorum falan diye böyle bir duygu sömürüleri falan. Yani 1,5 aylık bir dönemimiz oldu ama inanın o sabah gitmeme işkenceleri, yemek yememe, sabahları evden çıkana kadar işte ben ona bak anneciğim hadi yemeğimizi yiyelim çabuk gidelim, ben tren olacağım, taksici olacağım, ben otobüs şoförü olacağım, sen bana yolu tarif edersin falan diye böyle evden çıkana kadar oyunla falan çıkıyorduk. Okula içeri girene kadar anneciğim sen beni burada bekleyeceksin değil mi? Kapının önünde bekleyeceksin değil mi diyordu. Evet anneciğim ben seni burada çıkana kadar bekliyorum diyordu. Sonra o içeri giriyordu. Ama gerçekten artık çok bunalmaya, her sabah çok büyük bir kaos yaşamaya falan başladık. Öğretmenine söyledim. İçeride dedi çok iyi, hiçbir problemimiz yok dedi. Sonra Sanırım dedi sabah kalkmak istememesinden dolayı yapabilir. Ben de o zaman hani madem öyle dedim. Çünkü sınıfın en küçük çocuklarından biri Uras'tı. Saat 10.30-11'e çektik. İşte 11'e hiç gelmedim. 10.30 gibi Uras'ı bırakıyordum. Ama inanın şimdi Uras bir de çok değişik bir çocuk. Hiçbir şey anlatmaz. Anneciğim mesela hep soruyorum. Anneciğim okul çıkışında nasıl geçti? Gününüz, neler yaptınız? Arkadaşlarına güzel eğlendin mi falan diye sordum. Tamam yaptık bir şeyler, söylemeyeceğim, anlatmayacağım, tamam falan diye hep beni böyle geçiştiriyor. Hani içeride ne oluyor, ne yapıyor, ne oynuyorlar. Hani öğretmeni sağ olsun hep böyle etkinlikleri, yaptıkları şeyleri falan atınca da insan izleyince hoşuna gidiyor. Çünkü güzel şeyler öğreniyorlar, güzel şeyler paylaşıyorlar. Çünkü ben işten ayrıldıktan sonra Uras çok üstüme düşmeye başladı. İkiz gibi yaşamaya başladık evin içinde. Bir de biliyorsunuz Covid araya girdi. Paylaşımcı bir çocuk değil. Oyuncaklarını bir misafir geldiği zaman paylaşmıyor. Hani çok zor. Hadi anneciğim ver. En sevmediği oyuncağı falan verir çocuğa böyle. Hani hem paylaşmayı öğrensin, arkadaşlığı öğrensin. Hoş zaten yaşı da gelmişti yuva için. Ama maalesef biz beceremedik. Yani daha doğrusu Uras hazır değildi diye düşünüyorum. Uras beceremedi, hazır değildi. 1,5 ay boyunca çok zorladım. Çok danıştım, fikir aldım. İşte pes etme, işte sonra der ki aa bak başka okula gittiği zaman annem zaten beni oradan almıştı. Ondan sonra hani yine gitmem, yine ben böyle yaparım falan diye. Çok mücadele ettim. Ama inanın o sabahleyin gitmemeleri, ağlamaları, kendini yere atmaları falan. Hani dedik ki eşimle biz sanırım çocuğu soğutuyoruz. Hani soğutmadan bu işi sonlandıralım. Demek ki hazır değil, vakti değil diyerek burası yine almadım <laughs> arkadaşlar bu arada. Yine dedim ki yine pes etmeyeceğim. Yine pes etmeyeceğim, gideceğim ta ki okulumuz taşınana kadar. Okulumuz biraz daha uzağa gitti. Bu arada orası ben götürüyordum. 10 dakika falan, 15 dakika yürüme mesafesi, oyunla falan filan böyle geze geze gidiyorduk. Okul taşınınca servis olayı girdi araya. Servis olayında da zaten orası 10, 10.30, 11'e kadar anlaşmış olmama rağmen 9'u çeyrek, 9.30'da servis alacak deyince zaten 3.30 daha 4'üne şimdi yeni girecek. Hani zaten ömrü boyunca okuyacak, sabahları erken kalkacak diye ben çok sabah erkenci taraftarı değildim. Eşimle yuvadan almaya, kreşten almaya karar verdik.
Diyeceksiniz ki pes etmişsin. <laughs> Maalesef pes ettim. Dediğim gibi hazır değildi. Ama inanın pişman mısın derseniz çok pişmanım. Çünkü gerçekten kreşten geldiğinde oyuncaklarını özlüyordu. Eve gelir gelmez hemen koşa koşa oyuncaklarıyla oynuyordu. Telefonla çok vakit geçiren bir çocuktu. Telefonu eline alacak vakti olmuyordu. İşte saat 9.30-10 gibi uyuyordu. Böyle 1,5 ayda çok güzel bir düzen oturtturmuştum. Ama şu anda o düzenin <laughs> D'si yok. Bizimle birlikte oturuyor. Sürekli bir de Uras'ta şöyle bir problem var. Ve birkaç kişiden daha duydum maalesef. Uras tek başına oyun kuran bir çocuk değil. Sürekli anne benimle oyun oyna, baba benimle oyun oyna, anneanne benimle oyun oyna, teyze, hala benimle oyun oyna. Sürekli oyun oyna, oyun oyna, oyun oyna. Gördüğünüz gibi günde 2-3 kere, 4-5 kere oyun kuruyorum. Etkinlik yapmaya çalışıyorum. Suda oynatıyorum. Şöyle etkinlik kitapları alıyorum. Çok pardon. Şöyle setler alıyorum. Ondan sonra hani vaktini geçirsin. Arabalarıyla köprü yapıyoruz, oyun yapıyoruz. Enerjisini atması için futbol oynuyorum, basketbol oynuyorum. Ama inanın anne ve baba bir yere kadar gerçekten ve gerçekten çok sabır isteyen bir dönem. O yüzden keşke dedim hani servise alıştırsaydım da verseydim. Keşke pes etmeseydim diyorum ama inanın Uras hani hazır olmadığını da düşündükçe üzülüyorum. Çünkü okuldan soğutmak istemiyorum. İşte doğum gününden sonra yeniden bir okul arayışına gireceğim Allah izin verirse. Şimdilik benimle birlikte vakit geçiriyor. Zor bir dönem, okul dönemi geçirdik 1,5 ay içinde. İşte ona sorsanız senden ayrılmak istemiyorum, annemi babamı çok özlüyorum falan diyor. Uras'ın gitmeme sebebi <laughs> böyleydi arkadaşlar. Uyku, oyuncaklarını özleme. Yani bilmiyorum, mesela öğretmenine anneciğim bak öğretmenin diyordum. Öğretmenine bir şey sorduğu zaman öğretmenim asla demiyordum. Mesela öğretmen öğretmen falan diyordu yani. Hadi Uras elini ver içeri girelim derken elini bile tutmazdı. Hani biraz mesafesi olan bir çocuk. Böyle herkese çok yanaşmaz. Merhametlidir ama çok yanaşan bir çocuk değil maalesef. Bizim böyle bir dönemimiz oldu. Umarım <coughs> sizde böyle şeyler olmamıştır. Eğer olduysa da yorumlarda beraber paylaşırsak, yorumlaşırsak, fikir alışverişi yaparsak çok memnun olurum. Sağlıkla kalın. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.